Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Cardano, ADA, 26 Mart fiyat analizi. ADA Cardano ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, bir sonraki ADA, Cardano haberini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Cardano sürekli yükselişe hazır mı? CoinMarketCap'in sıralamasına göre boğalar haftanın son gününde oyuna geri döndü. ADA, USD Cardano, ADA fiyatı son 24 saatte %0,74 arttı. Saatlik grafikte Cardano, ADA oranı 0,3594 dolardaki yerel dirence yakın. Alıcılar kazanılan inisiyatifi gün sonuna kadar elinde tutabilirse, büyüme kısa süre içinde 0,3640 dolar bölgesinin test edilmesine yol açabilir. Daha büyük zaman diliminde durum daha az belirgindir. Fiyat bir kez daha desteğin 0,3489 dolardan yanlış bir şekilde kırılmasını sağladı. Çubuk uzun fitil olmadan kapanırsa, yukarı hareket kanalın ortasına, 0,37 dolar bölgesi civarında devam edebilir. Haftalık grafikte Cardano, ADA için devam eden yatay ticaret, fiyat kilit seviyelerden uzakta yer aldığı için daha olası bir senaryo. Bu durumda, tacirler ADA'yı Nisan ortasına kadar 0,35-0,37 dolar aralığında görebilirler. ADA yazının yazıldığı sırada 0,3588 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki ADA Cardano haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.